Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Minecraft'ın Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, Kurban Bayramı'na çok çok az bir süre kaldı. E, Kurban Bayramı'nda size bir vlog göndermeyi planlıyorum. Bu arada buralara ne olmuş? Aa, koyun buldum. Evet, size bir vlog göndermeyi planlıyorum arkadaşlar. E, o yüzden birkaç gündür e, hazırlık yapıyoruz. Bayramlıklarımızı falan hazırladık. Bu kredi ben ne ara ne çok uğraştıydım ya. Video bittiydi yapayım dediydim, aklıma geldi, neyse. Ay. Evet, şurada setim var da ben bunu istemiyorum. Şey alacağım ben. Şurada kullanılmış var. Hemen e, öyle bitirmeyeyim diyorum. Heh. E, hemen şuradan kılıcımı aldım ve köye savaşmaya gidiyoruz arkadaşlar. Bu e, bir dakika, zombi modu açık mı? Aç şunu. Savaş var arkadaşlar. Savaş. Gel bakalım. Kurban Bayramı'nda zaten çok az bir süre kaldı. Biz de kuzu keseceğiz. Onu da size gösteririm. Ama biz de şuradan bir tane keseriz ya Minecraft'ta. Bayram günü Allah. Ça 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 ça. Aha, öldürdük. Creeper patla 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 patla. Dedim sana patla diye dedim. Teşekkür ederim, patladı. Anam tamam. Hemen diamond al ve köye gidelim. Köylülerimi korumak istiyorum. Aha, pislik örümcek, bekle. Eve girip hemen e, şey yapmak istiyorum. Bir tane ok okum vardı da nereye koydum bilmiyorum. Girdim mi içeri? Tamam. Biraz blok alayım şuradan, nereden ha? Bundan mı blok? Aynen bununla. Stick varsa stick alayım. Ha? Yok, stick yok. Neyse tamam. Aşağı inelim. Hemen gir şuradan crafting table'a. Tamam, girdik. Bir ok yapacağım. Örümcek ağı yok. Tamam. Örümcek ağı nasıl olmaz? Örümcek ağı var ya. Hiç olmaz olur mu? Dolu olması lazım. Lan örümcek ağı dolu olması lazım. Ana, örümcek ağları nereye gitti? Dur. Varmış herhalde. Yok. Oha, bizim diğer örümcek adam ağları nereye gitti lan?
Hemen şuradan he. Öbür evde kaldı herhalde ya. Toplantı evinde bence orada kaldı. Çünkü benim doluydu ya. Chest'e meste koyamıyordum artık, dolmuştu. Örümcek, hep örümcek öldürüyordum. Ya. Buna mı koydum ki? Yo, Taha'nın setinde yok. Bu sete koymuşumdur. Hayır, bunda da yok. Bence bunlar da yani. Aynen bak. Neyse şurada bir tane crafting table var, burada yapalım. Hemen yay. Hemen yay. Ha. Tamam, okumuz da var. Şuraya hemen yayımıza. Ana alamadım. Aldım, tamam. Bekleyin lan, gelik. Hepinizi kesecek. Anam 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 anam. Arkadaşlar yeni bir seriye başlayabiliriz bu arada. Anam. Si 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 geliyorum. Iskaladım lan. Gel lan buraya, gel lan buraya. Anam. Gel lan, gel lan, keseceğim seni kesirik. Benim burada okum vardı, bir dakika. Gelmeyin lan, gelmeyin. Geberik. Şuradan bir tane. Hemen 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 hemen. Allah. Yayın bitti senin Allah. Anam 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 anam. Ha, öldürdük. Nerede benim okum? Burada benim okum. Yok, bu değilmiş. Şunları şöyle uzaktan bir halletsek. Git lan. Ne? Dur seni de keseyim de. Neyse etim varmış. Tamamdır. Çürük et çıktı ya. Gel lan buraya. Ço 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 ço. Gel lan sen de gel gel. Ça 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 ça. Yanın lan. Öl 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 öl. Lan oğlum ben sizi böyle uğraşamayacağım ya. Git geber. Lan. Lan sen bana mı vurdun lan? Sen bana mı vurdun lan? Tipirik. Şunu bir yiyeyim. Hı. Ana. Ah, geliyorum. Kaldı mı başka bir şey? Ha, kaldı mı? Kaldı mı öyle? Geliyorum çünkü. Ya şu koyunu keselim.
Köye gidiyordum ve birden karşıma mal mal bakan bir örümcek çıktı ama okuma atmak istedim. Ha, şimdi vurabilirim onu. Ça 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 ça. Tamamdır. Şimdi ben şu ağaçta isabetçilik çalışayım. Şurada oklarımı biriktireyim ben. Biraz. Birik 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 oklar biriksin. Altı tane oldu. Benim bir ara altmış dörtlük oklarım vardı, hatta duruyordurlar. Neyse. Biz köye gidelim arkadaşlar biraz. Bir takılalım köyde. Arkadaşlar e, köye bir tane kahve yapmak istiyorum. Köy kahvesi. Güzel olur ya bence. Yani bir köy var nasılsa. Kahve de olması lazım yani. Game mode'dan yapacağım arkadaşlar onu. Onun haberini vereyim. Bir tane köy kahvesi yapacağız. Gel lan. Gel lan seni. Neyse. Ben zevk almaya başladım. Hı. Hemen. Arkadaşlar burada bir sorun var. Intromuzu beğendiniz mi? Introyu beğendiyseniz e, yorumlara yazarsınız. Beğenmediyseniz gene yorumlara yazın abi biz onu beğenmedik. Mehmet Ali biz bunu beğenmedik. Yenisini yap, hiç güzel olmamış derseniz direkt ben düzeltirim. Başka bir intro yaparız. Aha okları topla, okları okları. Topla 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 topla. Oh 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 oh. Troll. Kal lan orada. Ana ben de düştüm. Anam. Yandım yandım. Gene ana örümcek düşmüş lan. Anam. Yere git lan. Ana hiç vurmadan öldürdüm. Nasıl olacak ki? Hiç vurdurmadan öldürdüm. Doğru söyledim. Stick. Bone. Armor. Bow. Diamond sword. Steak. Hemen ne yapıyoruz lan biz burada? Anam. Şurayı da ben yapmıştım galiba ya. Neyse. Dakikamız dolmuş olmalı olabilir de. Yok, bir iki dakikamız var arkadaşlar. Anam. Düşüyordum. Şuradan atlayabilir miyiz? P'de de hiç atlanılmıyor dediğim gibi. Minecraft P'de de o kadar çok atlanılmıyor. Yani böyle üstüne üstüne gider çıkıyorsun. Neyse. Ee, bu kurumuş burada. Ah, bunları. Anam. Çıldırma oyun. Ah.
Köy kahvesi kesinlikle yapacağım arkadaşlar bence ya. Güzel olur. Hem olmalı zaten ya. Bence köy kahvesi olmalı. Yani bir köy sonuçta yani benim bildiğim köylerde köy kahvesi olur abi. Lan seni besleyeyim mi lan? Var mı? Yok. Yem yok. Havuç yer misin? Domuz yerde havuç normalde. Bak sana veriyorum da neyse. Hakkını kaybettin bebe. İn lan aşağı. Ana. La. La benim eski evime yürüyor bu. Git lan. Aha geberdi lan direkt. Oyun çıldırdı şu an. Det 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 det. Anam kollarım kollarım acıyor. Anam anam anam. Dur bakayım. Seni keseyim de ineğe besleyeceğim. Lan ben niye öldüm mü lan? Şurada bir tane. Böyle gel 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 gel. Gel lan havuçum var. Lan gel sana veriyorum. Lan yemek istemiyorum. Ya hayvancağıza vereceğim bekle. Şunları yiyeyim de. Hı. Lan. Yemiyor lan. Büyüğü yiyor herhalde. Aynen büyüğü yiyor. Neyse. Şansına küs bebe. Aman. Çık şuradan şu ekinleri topla. Köylülerin ekinlerini. Topla topla. Zaten yemiyorlar, bir şey yapmıyorlar. Öyle çöpe gidecek bunlar. Aha patates. Patatesleri hangi hayvan yiyor lan? Yemiyorlar herhalde. Ne böyle? Domuz. Git lan. Allah düştüm. Çok komik. Tavuk sana veriyorum bunu. Çok önemli bir görev bu. Havuca ne oldu? Hayda. Havuç gitti lan. Öf. Hiç yok mu lan havuç? Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Video beğenseniz beğenmeyi, beğenseniz beğenmeyi, like kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın. Bay bay.